Yeni haberlerle, yeni gelişmelerle, önemli dosyalarla yine karşınızda olacağız ve Hamamcı teyze.
Hamamcı teyze, hamamcı teyze, altınlarım çalındı bulamadım. Hamamcı teyze, hamamcı teyze, altınlarım çalındı bulamadım. Karakola gittim, şikayet ettim, aradım taradım bulamadım. Hamamcı teyze, hamamcı teyze, altınlarım çalındı bulamadım.
Bravo, bravo.
Hamamcı teyze.
Daha kötü yapar.
Yapma ya.
Bak bu çilek olmaz. Çilek çilek olmaz.
Gaz olursa ne iç ilaç alacağım hocam?
Çilek. Bir bakayım nasıl gidiyor midene yavrum benim. Ye.
Ya ben böyle bir şey.
Hocam sağlam geldik sakat gideceğiz gibi hocam galiba. Biraz tamam midemiz ağrıyor da.
Ha! Buldum lan buldum Gökmen buldum. Gökmen buldum, senin ilacın bu. Bu senin ilacın bu.
Bu mu ilaç? İlaç bu mu?
Bu.
Vay koçum benim be.
Ye bunu ye.
Vay hocam yerim hocam.
Ye.
Yerim aslanım benim.
Ye lan ye. Ye yoksa iğne yaparım sen. Nerede benim iğnem?
O iğne yapma.
İğnem ver. Kalçadan bir tane ermasilin çok iyi.
Dur iğneyi dolduruyorum ona şey.
İyi. Sana kalçadan bir erma bak. Akşamları kalçadan bir erma silin.
Evet.
Ha bunu nerede kullanacaksın bak.
Nerede kullanacağım?
Sen maçlara gidiyor musun?
Gidiyorum.
Bak. Maçlara girerken polise de ki raporunu göster. Ben sana şimdi rapor yazacağım.
Tamam.
Maça giderken bunu alacaksın.
He.
Ama sertini al. Çünkü oynaya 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 bu yumuşar.
Yumuşak.
Terstir bu yani.
Ha.
Mesela bazı şeyler vardır.
Ama bazı şeyler sertleşiyor. Bu nasıl yumuşuyor hocam?
Bu yumuşar. Bu bak.
O ne öyle şey?
Salladıkça yumuşar bu. Görüyor musun böyle? Çünkü bunu fazla sallama.
İyi midir? İyi midir?
İyidir. Şöyle. Mesela futbolculara böyle de. Ha, şunu da diyebilirsin futbolcuya.
Evet hocam. Fizikleri güçlü.
Evet.
Ki Nobre Fenerbahçe'de kaç iki sene izledik. O adamın o şeylerinden istifade edin yani.
Evet sevgili televizyonlar, artık programı bitirme zamanının geldiği anlaşılıyor. Saat dörde on var.
Ortaya al.
Özdenak İnönü Stadı'na penaltı attığında Hilton Oteli'nde turist vurduğunu biliyor musun?
Hı?
Doğru mu olan?
Ne abi ne anla İnönü
Gökmen Özdenak İnönü Stadı'nda penaltı atıyor. O zaman bütün maçlar İnönü Stadı'nda oynanıyor. Ali Sami Yen filan, Mithat Paşa.
Bir tane başı O zamanki adı.
Beşiktaş'ın oynadığı var ya.
Hilton Oteli'ni mi vurdu?
Hilton Otel'de turist güneşlenirken gerçekten bu.
Turist vurmuş. Balkonda turist güneşlenirken turiste geliyor, dava ettiler.
Turist.
Sonra mahkeme şeye gittik, karakola gittik.
Tabii ya, kadının kafasına geldi. Kadın altıncı kattan düştü öldü.
Biliyor musun olayı?
Kale neredeydi?
Ay, kale.
Havuzda.
Deniz tarafı değil ya, öbür tarafta kalede. Penaltıyı bir atıyor, tribünde kale direğine geçiyor, tribünleri geçiyor, turisti vuruyor. Turist o davacı oldu mu sizden?
Karakola çağırdılar maçtan sonra gittik. Dedim ki böyle böyle ben penaltı attım, özellikle yapmadım falan. Özür diledim. Ondan sonra affettiler.
Şehit vermiştir Galatasaray'a.
Programdan önce, Programdan önce anneni bağladım bana.
Özür dilemesi lazım.
Evet. Konuştuk anneyle.
Ne biçim konuşuyorsun abi sen?
Anneni bağladım.
Ne biçim konuşuyorsun abi? Anneni bağladım ne demek? Anneni bağladım ne demek Gökmen abi? Gökmen abi. Anneni telefonla bağladın. Telefonla anneni aradın, bana verdin.
Bana
ne demek? Ne demek o ya? Anneni bağladım ne demek ya? Allah'ını seversen ya.
Telefonla bağladım.
Yani telefonla anneni bağladın.
Beyler bir dakika beyler.
Yanlış konuşuyor hocam.
Bir dakika beyler. Birazdan burayı şeye çeviririm ha. Panayıra çeviririm, dinleyin.
Hayır, telefonla anneni bağladım.
Bayanlar, saygıdeğer Programdan önce annem defalarca Gökmen Özdenak'a sitayişlerini, kızgınlığını annem aradı.
anneni bağladım.
Yarın kız kardeşimin doğum günü, oğlum haberin olsun. Ben de tamam anneciğim ellerini öperim dedim. Gökmen abi verdim. Bak dedim annem sana söyledi. Annem de konuştu.
Hocam çok ayıp.
Bir hareket. Orada zafer işareti. Altını var, tahtadanı var, anladın mı? E, boynuna asıyorsun, zafer işareti o.
Evet.
Şimdi o kadar halk pelemele camda falan el sallıyorlar, otobüse vuruyorlar falan. Bunlar da <laughs> zafer işareti diye o hareketi sallamaya başlamışlar içeriden, tamam mı? Vay sen o bilmem ne falan.
Yavaş, Yavaş.
Abi, küfürler. O dedi.
Ağır gel, yavaş.
İşareti
Aldı, göğsüne indirdi. Top küçüldü, <laughs> çırıska geçti değil mi? Top değişikliğinden.
Tum.
Evet.
Tum.
Enteresan topu.
Herve Tum. Tum.
Bir Gökmen abi at abi. Kafayı atsın ondan sonra.
At bakayım ya, bir kafa at.
Bana doğru at da bari şey olmasın, bir yere gelmesin.
Ya yapma, ortalığı karıştıracağız.
Yavaş. Oğlum ne biçim taş mı atıyorsun?
Hadi abi.
At şöyle.
Sert mi atayım? Sert mi?
Yok, normal normal.
Normal mi?
Ayağa kalk da bari.
Abi sen hayırlı.
Noktayı koyduk. Yarın akşam görüşmek üzere.
Bir daha bir daha Gökmen bir daha.
Hayır hayır olmaz hayır. Saat yirmi iki otuz. Gökmen abi ya.
Bu tarafa atayım sana gel. Özür diliyorum.
Saat yirmi iki otuzda görüşmek üzere.